Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün Brawl Stars oynuyoruz arkadaşlar. Bugün Brawl Stars'ta 100 seviye oluyoruz arkadaşlar. Bakın seviyem 1016 99 seviyeyi. Bugün arkadaşlar 100 seviye oynuyoruz. Kuşatma oynayacağım arkadaşlar. Kuşatmada bu haritada bir çok iyi gidiyor. Tabii güzel oynuyorsanız ben işte idare ederim. Kasma bakar mı çalıştığında. Brock niye bu işlere aksesuar atıyorsun abisi? Ha? Niye bu kadar çok kastın tablet? Aldım Frank'inize. Tüh bak bu harita açık ya arkadaşlar. Yakında gidecek bu harita. Nasıl aldım ama proyum ben değil mi? Hop. Bu bir. Ah. İki. Ah bir de kasması mük olacak da. Hey. Öldük işte ya ama çok kasıyor evet. Arkadaşlar görüyorsunuz bu haritada bir oynayın kesinlikle. Piper da olabilir. Keskin nişancı alın işte ya. Çok iyi gidiyor arkadaşlar. Kesinlikle çok iyi. Öleceğim. Colt'un yeni aksesuarı gelmiş bu arada. O aksesuar çok iyi. Onu biliyorum. Öğrendim onu. Ben yapmıyordum o aksesuar kötüydü diye. Öldük ya. Ya vermeyin robotu onlara ya. Kaptırmayın. Hep ben mi oynayayım ya? Az oynayın ya. Frank'in de 1000 depo canı var. Üf, alayım seni de. Of, of. Bas ultiye. Hadi ki. Devam ki. Aa robot almışlar bile. Hayır. Dur. Sal kanka. Sal kanka. Salmazsan alırım kanka aklını. Robotun canı bayağı düştü ya. Hayır sıkma ultini bana. Aa benim sarı vuruşum yok muydu? Şimdi aldım bir iyi. Güzel oynuyor muyum lan? 6-3 bu robot bizde olsun da başka bir şey istemiyorum. Hayır. Ben alacağım aklını. Hoppa. O bir de. Abi sal beni sal. Oo, alacaklar lan. Alacaklar. Hayır, salak gibi oynadı bizim takım ya. Bizim takım harbi diyorum salak gibi oynadı ya. Mal mısınız arkadaşlar ya? Lütfen malsanız ben malımdır ona göre oynayın. Çok salakça oynadı ya. Hep öldüler, hep öldüler. Şimdi çevirebilirsem maçı ya. Sizin oynayışınızın şeklinizi ben. Gene de ben 100 seviye oluyorum ben.
Olurum. Oldum. 100 seviyeyim. Artık karşınızda 100 seviye çocuk var. Evet. Ay, 100 seviye paketi vardır kesin. Hemen alalım. Yeni dedi. Aha da 100. seviye paketi. Güzelmiş, hemen alalım arkadaşlar. Hemen alalım. Keşke. Param yok be abi. Hadi bir kere daha oynayalım. Sonra can ders vakası var. Onunla uğraşacağım. Bir elcik oynayalım. Nima diye isim mi olur lan Spike? Senin ananın isim anlayışını ben. Al, denk getiremedim. Neden çok kasıyorsun? Niye çok kasıyorsun? Üçü de vurdu ama Pem'e. Üçü de vurdu, bak Pem'i nasıl aldım. Pem'i nasıl aldım? Güzel almadım mı? Doğru söyle be. Güzel aldım. Güzel aldım. Çok kötü vurdu. Çok kötü ateş etti. Çok kasma, bu kadar çok kasma. Vur ona. Ha. Alıyorum Pem'in aklını. Öyle yapıyorum arada sırada böyle proluklar. Fare vakası varmış arkadaşlar. Bizim bahçede şu anda onunla uğraşıyorlar. Fare var diyorlar. Fare var diyorlar. <laughs> Fareden korkuyormuşum gibi. Üf, oyunu bırakayım 2 dakika bakayım diyorum ya. Alayım şunu, aldım. Hayır, sal. Ay senin. Nerede fare? Nerede fare? <laughs> Fare varmış arkadaşlar. Hadi şunları bir alalım. Alacağım atsam bir alır mıyım ya? Pişt, pişt, bak, bak. Sen ne yapıyorsun? Tek ayıp. Öyle yapılmaz. Tamam mı Frank? Alalım. Ya nasıl alamıyorum? 2400, aha 1737 canı, sen ne yapacaksın? Ne yapacaksın ya? Ne yapacaksın ya? Benim de canım öyle de güzel değil ki. Ama tutturdum. Ama tutturdum. Gördünüz, tutturdum. Has. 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 Yenilmeyelim. Tek isteğim o. Yenilmeyelim. Bu bir. Yavaşladı. Ah. Hayır. Git bakıyor 10 saniye, çabuk bana sık. Abi çabuk çabuk, öleceğiz öleceğiz. Of. Şükürler olsun. Şükürler olsun. Çok sevindim. Arkadaşlar, bugünlük bu kadar arkadaşlar. 100 seviye olduk. Görüşürüz. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Videoyu beğenip kanala abone olmayı unutmayın. Bay bay.